Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cuphead oynayacağız. Bir önceki videoyu gönderdim. Ve demiştim ki
Well, Cuphead and his pal Mugman, they like to roll the
çiçek boss'unu ve kurbağayı da A artı yapacağım. Önce kurbağalara bakacağım. Yani Rock and adını unuttum ama neyse. İşte o kurbağaları boss'unu yeneceğiz. Açılsın önce tamamen. Açılsana kanka. Biraz bekleyelim. Hemen hiç beklemeden giriyoruz. Ribby and Crocs. Haydi bakalım.
A great slam and then some.
Şey. Koş. Pataküte. Arkadaşlar tekrar başlıyorum. Biliyorsunuz üç canlı ve üç periyle. Olmuyor. Bir dakika.
Here's a real high-class bout.
İyiydim ha.
A great slam and then some.
Yapacağım ya. Oradakileri falan atmak istiyorum. Hayda.
A great slam and then some.
A great slam and then some.
Arkadaşlar kenara geçtim yanına. Ama hiçbir şey değişmedi. Abi özel gücümü atamıyorum. Ne? Çok zormuş.
A brawl is surely brewing.
Bu videoyu da otuz dakikaya göndereceğim. Buna kendime söz verdim. Cuphead videolarını otuz dakika veya yirmi dakika.
This match will get red hot.
Zormuş.
This match will get red hot.
E ben neye peri atacağım? Yani sondakini atayım. Bir tane peri atmayı deneyeceğim en azından. Hayda. En az bir tane bile peri atmayı başaramadım.
This match will get red hot.
Tamam, bir tane attım, artık atmayacağım.
Hay ben senin.
Here's a real high-class bout.
Çok zor. Arkadaşlar tam peri atmayacağım bunu. Bunun attığı şeye. Hiç peri atmamaya çalışacağım. Peri'yi en sondaki şu para makinesinde bir şeye dönüşüyor. Değişik. Benim için değişik gözüken bir şeye dönüşüyor. Bir tane peri atmaya çalıştım ama biliyorum ki sonuncuya o şeyden atıyor.
A great slam and then some.
Çok zor.
Good day for a swell battle.
Öncelikle normal geçme çalışacağım. Burada hiç peri atmayacağım. Gel. Hay ben senin. Abi ayağıyla bana bastı, öldürdü. Ne kadar gitmişim yine yarısına kadar.
A great slam and then some.
Yaparız ya, yapacağız. Sırf sizin için yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bunun e, bug'ı varmış, bir tane geçme bug'ı. Bug'ı, bug'ı, bug'ı bir bulana kanalın şifresini vereceğim.
A great slam and then some.
Tamam mı? Bir, bilene bakın arkadaşlar, size bir soru soracağım. Domates meyve midir? E, yoksa domates meyve midir, sebze midir? Bu sorunun cevabını bilene e, şi, şi, kanalın şifresini veriyorum. Direkt şimdi söylemelisiniz yorumlarda. Yoksa bir daha video atmam ha. Bak görürsem direkt atmadığınızı, direkt atmadığınızı görürsem bir daha video atmam, kanalı silerim.
This match will get red hot.
Seve seve izlediğiniz videoları bir daha hiç izleyemezsiniz.
Good day for a swell battle.
Abi.
This match will get red hot.
Orada fazla attı yalnız. Bir can kaybetmemenin için orada bir tane kaybediyorum sürekli zaten. Tekrar.
Good day for a swell battle.
Olmuyor. Biraz yakında duracağım.
Good day for a swell battle.
Hemen şöyle pat diye. İlk cevabı domates meyve midir sebze midir cevabına. İlk doğru cevabı veren verene e, kanal şifresini vereceğim. İlk ha. İkinci, üçüncü falan yok. İlk kanal, ilk bilen veriyorum. İlk bilen alır kanalın şifresini. Ben bilmem valla. İlk bilen alır kanalın şifresini.
A brawl is
Arkadaşlar exit to map diyeceğim artık.
Sinirimi bozmaya başladım. Fark ettirmiyorum ama sinirim bozuldu bayağı. Şimdi hemen gidip şu çiçek basına bakalım. Gerçek belli etmiyorum ama sinirim bozuk şu anda bayağı. Kardeşimle az önce kavga ettik. O benim sinirimi bozdu.
Here's a real high-class bout.
Lan yatağım kırılacaktı. Farkında değilim ben. Onlara peri atmalı mıyım? Hoppa. Eğer onlardan... Tamam, çok iyiyiz. İki canım var ama. Hay ben senin. Hay ben senin.
Here's a real high-class bout.
Bu sefer gerçekten sinirim bozuldu. İki tane gelmesin. Bir tanesini şöyle. Tamamdır. Ateş ediyoruz sadece. Abi. Bak ateş ederken illa benim başıma bir şey geliyor. Kafama ya da boynuma.
Good day for a swell battle.
Dediğim gibi domates sebze midir meyve midir sorusuna ilk cevap veren kanalın şifresini alır. Ama kanalın şifresini aldığında ben ona yanıt olarak telefon numaramı söyleyeceğim. Ee, o, bana, o beni arayacak. Kişilerden arayabilirsiniz veya WhatsApp'tan. WhatsApp hesabım, hesabım falan var. Merak etmeyin, istediğinizden. Kişiler uygulamasından da arayabilirsiniz. İki uygulamadan da arayabilirsiniz yani. Tamam, hiçbir sorun yok. Tamam mı arkadaşlar? Yani benim, eğer bilirseniz söyleyin. Başkalarından çalmak ama kesinlikle kötüdür. İlk yazan, ilk yazan kazanır. Ben bilmem. İlk yazan.
A brawl is surely brewing.
Üç canla bitiririm. Zamanında da bitiririm. Altı süper de atarım. Ama Peri'yi bilmiyorum. Oy! Bunu bilmiyordum. Artık perileri şan... Artık tohum atmasını istiyorum. Tohum at! Hadi at şu tohumları. At şu tohumları. Atmadı tohumları. Aha. Pat. Pat. Hay ben senin. Daha iyi olmam gerekiyor.
Will get red hot.
This match will get red hot.
Tamam, yeter. Artık nasıl atacağımı biliyorum artık üç kereyi de. on dokuz dakika oldu, ne zaman ne hızlı geçiyor. Zamanında bitirmeliyim. Bu bir. Altı falan alayım. Tamam. Yaparız ya. Birkaç tur yeniliriz, sonra yaparız. Tamamdır. Artık tohumlara inanılmaz kötü bir performans gösterdim. <laughs> Tohumla bir peri bile atamadım. Çünkü hiç peri atmadı.
Here's a real
Allah seni ne yapasın. On tohum at. Bölümde güçsüz atıyordu, şimdi burada güçlü attı. Geç zıplasaydım oradan peri atacaktım. Tohumları at. Yes. Hayır ben sana. Tamamdır, çok C'ye gidiyoruz. Yes be. Peri atmayı zamanında peri atabilmeyi öğrenmem zaman alacak. Ama peri atmayacağım. Hayır. Uf, çok iyiydim. Hayır, hayır ya. Bir kere bile tohum atmadı. Hala tohum atmadı. Artık tohum atacaksın. Yoksa seni banlarım. Gerçi nasıl banlanıyorsa. Çok. Arkadaşlar zor bayağı. Ee, aha. Geldi birisi. Peri atmış mıydım ben? Özel güç atmadım ben. Tamam. Bu sefer peri atacağım. Üç peri at. Yani bir yerde de ateş etmek zorundayım. Ha? Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Pembe.
Biri gitti, kaldı iki. Hayır. Abi yukarıdaki beni engelledi. Ne kadar şanslıyım. Arkadaşlar bu arada bir önceki videoyu atalı iki, bir iki saat oldu. Siz bakarsınız oradan. Yorumlarda yazarsınız bir mi iki mi? Bence iki oldu. Eminim iki oldu. Adım gibi. Ya da üç olmuştur belki. üç saat önce falan. Hayır, kilitlemişim. Bir, ikisi gitti, biri kaldı. Yok, biri gitti, ikisi kaldı. Evet. Tamam arkadaşlar. Birazdan kapatacağım videoyu. Evet, son demem. İkisi gitti, biri kaldı. İnşallah pembe çıkar. Ve üçte üç. Üçü, üçü, üçü gitti, üç sıfır kaldı. Yes be. Uy. Tamam arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.